Peki stil danışmanlığı veriyor musunuz? Müşterilerinize kombin önerileriyle destek oluyor musunuz?
E oluyor mu? Zengin arkadaşlarım bazen yapıyorum ya. <laughs> Tabii gardıroplarını giyip onları atıp bir yeni şeyler yap alalım sana bilmem de.
Değil mi? Yeterli derecede alışveriş yapanlardan.
Tabii tabii. İşte sana beş tane elbise dikiyorum. Bunda ne işi var bu gardıropta deyip e, diktiğim oluyor. Stil danışmanlığı yapıyorum bazı arkadaşlarıma.
Özel gecelerde müşterinizin giydiği kıyafetlerde anket tarzında böyle geri dönüşler alıyor musunuz?
Yani şöyle oluyor ya kıyafet herhalde dikkat çekiyor veya çok hani doğru seçtiysek o gecede giyilen kostümü tabii ki de soruluyor. O öyle geri, geri dönüş alabiliyoruz. Ya bir numara alışverişi falan yapılıyor o gecelerde atıyorum. E sen giydin benim kostümü yıllar önce.
Evet. Evet. İşte onu söyleyecektim ben.
Hı hı.
Yıllar önce gerçekten ben Hasan'ın özel bir kostümünü giymiştim. Daha önce de Öykü Hanım giymişti. Öykü Gürman giymişti. Ben onun üstünde görmüştüm. Aşık olmuştum. O zaman bilmiyordum Hasan'ın diktiğini.
Hı hı.
Sonra showroom'a geldim. O gece özel bir geceydi. Hasan dedi ki, bir tane elbisemi sen giy bu gece dedi. Bir baktım o kostümü gördüm.
Evet, evet.
Dedim bu, bu olmalı.
Evet.
Ve muhteşemdi gerçekten.
Ama ondan sonra soran çok olmuştu. O kostümden 3-4 tane dikmiştik mesela o geceden sonra.
Çok. İnanılmaz. İnanılmaz. Yani gerçekten.
O fotoğrafları paylaşalım.
E paylaşalım.
Elbiseleri giydiğiniz
Evet.
Vallahi gerçekten bana da yakışmıştı.
programda.
Çok.
Biraz zor da <laughs> giymiş olsam da 30 38 36 biz tabii o kadar maalesef şey değiliz.
36 beden ama o kostümler tabii.
Mankenlerin ebatları çok küçük 34 36 yapıyorlar ama gerçekten çok güzel bir elbiseydi.
Evet.